Meme estetiği ameliyatlarında yaş sınırımız şu şekilde tarif edilebilir. Kesin bir yaş sınırı çizgimiz yoktur. Ancak herhangi bir ek problemi olmayan kişilerde meme gelişiminin tamamlanmasını bekliyoruz bir meme ameliyatı yapmak için. Özellikle meme küçültme ve veya büyütme yapılacak hastalarda 18 yaşını doldurmuş olması bizim için güzel bir kriter kabul edilebilir. Bu farklı görüşlere göre farklı şekilde yorumlanabilmektedir. Ancak juvenil hiperplazi dediğimiz veya juvenil jigantomasti dediğimiz küçük yaşta ciddi meme büyümesiyle seyreden hastalıklar vardır. Bakın bunlar hastalıktır. Normal gelişim sürecinin dışında olağan gelen şeylerdir. Bunlar daha küçük yaşlarda memelerin küçültülmesini gerektiren hastalıklardır ve bunları uygulayabilmekteyiz. Meme küçültme ve meme büyütme ameliyatları 18 yaşından itibaren rahatlıkla yapılabilmesine rağmen bir üst sınırı yoktur. Yani hastamız kaç yaşında olursa olsun bu ameliyatları sıkıntı duyduğu her zamanda olabilir. Ancak bizim önerimiz şu şekildedir. Hastamız eğer ki bir aile yapısına kavuşması mümkünse süt verme sürecini tamamladıktan sonra meme küçültme ameliyatını yapalım. Ama hastaya çok ciddi sıkıntı veren çok ciddi büyüklükte meme yapısına sahip ise o zaman bu süt verme sürecini beklemesine gerek yoktur. Burada ayırıcı bir kriter de bizim için hastanın o anki vücut yapısındaki ortaya çıkan anormallikler. Hastada gerçekten bir boyun fıtığı, bir bel fıtığı, bir omuz ağrısı, bunlara ciddi sebebiyet veren büyüklükte memeler varsa derhal hemen bu işi yaptırmasını öneriyoruz hastaya. Meme büyütme ameliyatlarında da bir üst sınırımız yok. Özellikle kadınlığın önemli bir simgesi olan memelerle ilgili olan problemler hakikaten kişilerin sosyal yaşantısına ciddi düzeyde etki edebilmektedir. Sosyal yaşamına iyi adapte olabilmek, giydiği elbisenin kendisine yakıştığını görebilmek herkesin hakkıdır. Bunu sağlayabilmek de bizim görevimiz. Bunu tecrübeli, gerçekten dalında başarılı, bu konuda ciddi çalışmalar yapmış kişilere güvenerek hastalarımız gidebilirler, doktorlardan yardım alabilirler. Bu şekilde hastalarımız sosyal ve gündelik yaşamlarında çok daha mutlu bir hayat geçirebilirler.